Rahatlıkla istihdam edilebilir, yani bunu söyleyeyim, istihdam edilebilir olma kaygısı yaşamamak için beceri setlerimizi, bilgimizi ne kadar arttırırsak rahatlıkla iş bulabiliriz. Bu ikilem, yani bu bizi biraz hep şirketten beklemeyelim. Ben ne yapabilirim? Ben kendimi nasıl geliştirebilirim? Kendimi geliştirdikçe zaten diğer istihdam edilme olasılığım da artar diye düşünüyorum.
Çok güzel hocam ya. Burada o zaman şöyle direkt bir şey söylemek istiyorum. Bir soru da vardı. Ne yetkinlikler, neler öğrenelim İK'cılar olarak diye sormuş ama ben nacizane kendim paylaşayım. Dijital insan kaynakları araçları çok gelişecek. Dijital veri bilimi konusunda yani bugün izleyenler belki biraz ben şimdi siz söyleyince hani kendinize yatırım yapın deyince birazcık böyle ben de neyi eksik yapıyorum diye düşündüm. O yüzden bir net somut öneriyle de bağlayayım ben bu kısmı. Şöyle diyebiliriz. Birincisi yeni çağda, evet Bekir Bey sormuş. Yeni çağda Bekir Bey'e şöyle bir şey önerebilirim. Yani ve izleyenlere de sonradan YouTube'dan izleyeceklere de. Benim iş zekası raporu yapma yetkinliğine herkesin sahip olması lazım. Bakın iş zekası raporu yapma yetkinliği. Ya ne diyorsunuz? Bu şimdi ITC mi olacağız, İK'ciydik ya da mühendislik hiç fark etmiyor. Reklam gibi olmasın ama hranalitik.com'da bununla ilgili bir yazı var. 10 dakikada 5 dakikada İK analitik raporu veya iş zekası raporu yapabiliyorsunuz. Araçlar o kadar gelişti ki işe girişte artık Excel soruluyordu. Outlook biliyor musun? Mailing, Lotus biliyor musun? İşte Access biliyor musun soruluyordu. PowerPoint'in nasıl soruluyordu? Şu an yeni soru, Microsoft'taki direktörler de bunu söylüyor. Diyorlar ki iş zekası biliyor musun? İş zekası nedir söyleyeyim. Raporu mobilden erişilebilir hale getirmek. Yani 10 dakikada yapıyorsunuz. Bütün yöneticileri açıyorsunuz bu raporu. O yüzden birinci yetkinlik belki iş zekası olabilir. İkincisi yani izleyen herkese YouTube'dan da sonrasında da bir tane veri yazılım dili öğrensinler. Çok kolay, en kolayını söyleyeyim. SQL. Yapısal sorgulama dili demek SQL. Öğrenmeniz temel olarak 6 saat sürer. Yani temel sorgu yazmayı birçok kaynaktan öğrenebilirsiniz. Ve veriyle ilgili ne iş yapacaksanız yapın. Bugün bakın veri, hocam veri dedim, yeni petrol diyorlardı veriye. Artık petrol diyemeyiz. Petrol eksi 16 dolara düştü.
Evet.
Ya eksi 20 dolar nasıl olur canım? Bunlar da para mı veriyor üstüne? Para veriyor çünkü o at başı, benim eşim de enerji sektöründe çalışıyor. Bu at başı dediğimiz şeylerin çalışmasının durdurursanız çalıştırma maliyeti çok yüksek.
Hı hı.
Durduramıyorsunuz, alan da yok. Bunu birinin sizin yerinize depoda tutması lazım.
Depolası lazım.
Depoda tutması için de siz adama para veriyorsunuz. Birisi de Şükran Hanım select yıldız from yazmış.
Hı hı.
Hemen SQL kodunun temelidir. Sağ olsun. En temel SQL kodu şu. Şükran Hanım'ın yazdığı kodu biliyorsanız en azından SQL'i %10 biliyorsunuz demektir. Mesela Şükran Hanım'a da teşekkür ederim. Hemen öğretti bize.
Yani ne yapacaksanız petrol de değil artık. Yeni çağın en önemli aracı veri. Ne yapacaksanız, yani hiç ayakkabı mı satıyorsunuz? Hiç fark etmez. Kuru yemişçide bile ben size bir tane iş zekası raporu yaparım. Satışlarınızı arttırırım. Hangi kahve satıyor? Hangi fıstık satıyor? Yani en marketlerde hangi reyonda daha çok insan geziyor? Bütün dünya çimentoculardan tutun. Bak çimento ile ilgili bir eski genel müdürle geçen haftalarda bir konuşma yaptım. Dedi ki biz bile yaptığımız şeyde nereye ne sıcaklıkta götürdüğümüze göre dayanıklılığı değişiyormuş betonun. O yüzden orada bile veri bilimini kullanıyoruz dedi. O yüzden benim hani şimdi birazcık da heyecanlandım, kusura bakmasın izleyenler. Yani şey için heyecanlandım. Yani heyecan duydum anlamında söylüyorum. Yani yeni bir şey öğretmek dediniz, öğrenmek dediniz, oto liderlik dediniz. Bir de zaman yönetimi dediniz hocam. Bunlar yani bir Mustafa Acungil'i de burada analım. Yapay zeka uzmanı, gelecek bilimci kendisi. Mesela onun bir sözü var şöyle. Diyor ki haftanızı nasıl yönetirseniz hayatınızı öyle yönetirsiniz. Bakın benim ömrüm şahsi olarak hayatımı yönetmek üzerine düşünmekle geçti. Ve inanın büyük, yani çünkü uzun vadeli hedefler koydum. Acaba buraya mı geleceğim? Bilmiyorsunuz ki, bakın bir hedef koysaydınız değişmişti. O yüzden siz bırakın uzun vadeli hedefleri, haftanıza odaklanın. Yani uzun vadeli hedefiniz olsun ama bu hafta mesela bu veri bilimi dedik, SQL dedik. Ne yaptınız bununla ilgili? Artık dünyada çok büyük bir sorun çokluk sorunu. Yani her şey çok. Yani bakın ben şimdi diyelim ki SQL öğrenmek yazın Google'a herkes. Çok. Bunun en iyisini seçmek sıkıntı birazcık. O yüzden artık yeni dünyaya adapte olurken de çokluklar dünyası, yokluklar dünyasından çokluklar dünyasına geldik maalesef diyeyim tırnak içinde. Ama bu çoklukta en iyi yararlı olacak şeyi, veriyi, bilgiyi seçmek kısmı çok değerli.